Merhaba İkizler Burcu. Nasılsınız? İyi misiniz bakayım? Umarım iyisinizdir. Bakalım İkizler Burcu'nun on sekiz Mayıs ile yirmi beş Mayıs tarihleri arasındaki tarot genel açılımında neler olacak? Öngörüler. Bakalım kartlar bize ne, neler söyleyecek. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarım da hoş geldi. Abone olup videolarımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız bizleri çok ama çok mutlu edersiniz. Özel açılım için arkadaşlar e, mutlaka açıklama kısmındaki mail adresimizden bizlere ulaşıp özel açılım isteyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım İkizler Burcu'nu bu hafta neler bekliyor? on sekiz Mayıs ile yirmi beş Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında. Evet, artık açılımlarımıza enerji kartlarımızdan da ekliyoruz. üç tane arkadaşlar. İkizler Burcu için üç tane de enerji kartı seçiyorum. Onları da şöyle koyalım. Bakalım enerji kartları da neler söyleyecek. Hemen açıyorum arkadaşlar. Hemen açıyorum. Sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Hemen hızlıca. Evet. Evet. Şöyle. Şöyle. Evet. On. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar İkizler Burcu'na bakıyorum. Şöyle yıkılan kule, kalp, şeytan, problemler ve düşmanlıklar, sabır ve baş melek Michael geldi. Şimdi ilişki olarak bakıyorum arkadaşlar. Yeni ayrılmış, aldatılmış e, ikizleri görüyorum. Çok üzgün bir durumdasınız. Şu an kartlar onu söylüyor. Sabretmeniz gerekiyor. Bulunduğunuz durum ağır olabilir ikizler. Sabretmeniz gerekiyor. Sabır, sabır, sabır. Ee, ayrıldığınız insan size büyük bir yanlış yapmış. Bu ihanet etmiş de olabilir ya da aldatmış da olabilir. Sizi maddi yönden kandırmış da olabilir. Vesaire vesaire bir şekilde ayrılmışsınız ve çok üzgünsünüz arkadaşlar.
Şimdi kartlarımız size şunu söylüyor. Ayrıldığınız ilişkinizde büyük aldatmalar, ihanetler söz konusu olabilir. Bundan dolayı bu ilişkinin bitmesi gerekiyordu. Sizler bunu, bu kötülükleri hak etmiyordunuz. Adalet yerini buldu. Evet, siz çok üzüldünüz ama kötü insanları da hayatınızdan çıkarıyoruz diyorlar arkadaşlar. Kartlar bunu söylüyor. Çok büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz biliyorum. Ama e, artık yaranız da yavaş yavaş iyileşecek arkadaşlar. Sabredeceksiniz. Bu kötü günleriniz de geçecek. Etrafınızda birçok e, hile hurda yapan düşman kişiler var. Bunu da bilin yani arkadaşlar. Ha, ilişkinizde de e, aldatma olduğu, çoğunluğun aldatma olduğu çok belli. Bakın burada. Şu üç kartta. Ama kartlar diyor ki bu sıkıntı büyük bir sıkıntı, evet. Çok üzülüyorsunuz. Lakin kendinizi toparlayın. Sabırlı olmanız gerekiyor. Size yeni bir hayat, yeni bir yaşam, güzel bir ilişki, güzel bir yaşam sunmak için bu ilişki bitti. Olması gerekiyordu deniliyor. Şimdi ayrılan ikizler var. Kalpleri çok kırık arkadaşların ve ikizlerin. Ee, tekrardan bir araya gelecek misiniz derseniz biraz zaman istiyor arkadaşlar. Her iki tarafın da e, biraz birbirine zaman verip ayrı kalması gerekiyor. Bu ayrılık zamanında tabii ki çok üzüleceksiniz her iki taraf olarak da ama doğru kararları vermek için tekrardan bir araya geleceksiniz. Bunu da söyleyeyim. Ama biraz zaman istiyor arkadaşlar. Şu an değil. Peki hayatında kimse olmayan ikizlerde ne diyebiliriz? Şimdi hayatında kimse olmayan ikizler için kartımda bir cevap bulamıyorum arkadaşlar. Çünkü genelde ayrılık üzerine çıktığı için yeni bir dönemde yeni birisi karşılarına çıkar mı? Şunun için vakti değil diyor kartlar. Güzel bir ilişki için biraz daha bekleyin. Bu bekleyiş sizin hayrınıza olacak diyor. Belki çok istediğiniz bir ilişki var ikizler. Ee, olmuyordur. Olmamasının e, bir nedeni vardır arkadaşlar. Ee, biraz daha zamana bırakmanız gerektiğini söyler. Gelelim iş olarak bakalım.
İş olarak maddi sıkıntılar içerisinde olan İkizler Burcumuzun yeni bir maddi anlamda açılımını görüyorum. Yani bu ne demektir? Ee, bu kadar sıkıntıdan sonra artık bir adım atıp para kazanmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Lakin bu para kazanmaya başlayınca gene üzgün olacaksınız. Çünkü kayıpları çok olan ikizler olabilir. Onu görüyorum. Ee, bu ikizlerin, kayıpları çok olan ikizlerin elindeki işi e, kıymetini bilmesi gerekiyor. Çünkü geçecek. Sürekli olacak bir şey değil. Sabır ve zaman. Aynı zamanda bir iş yerinde çalışan ikizler için de etrafında birçok düşmanların olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın burada düşmanlıklar kartı çıktı. Sizi istemeyen kişiler var çalıştığınız yerde. Sizi sevmeyen kişiler var. Sadece onlara buradaki enerji kartlarından sabır kartı şunu diyor: sabır gösterin. Her şey hali vakti zamanı gelince düzelecek ve siz artık bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Sadece sabretmeniz lazım. Kötü olduğunuz insanlarla siz de kötülük yapmayın diyor kartlar arkadaşlar. Mevcut bir iş yerinde çalışan dostlarım varsa da önümüzdeki haftada böyle bir şey gözüküyor. Durum gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlara çok dikkat edin, iş yerinizdeki problemli insanların çok olduğunu görüyorum. İş olarak yatırım yapmak isteyen ikizleri de görüyorum. Ellerinde bir miktar paraları var. Bir yere kafalarında yatırım yapmayı düşünüyorlar. Lakin kartlar uyarıyor. Şu an değil. Biraz zaman geçmesi lazım veya yatırım yapacağınız konu neyse arkadaşlar o konu doğru değil diyor. Biraz daha o konuyu araştırman gerekiyor ve ondan sonra bir karar vermen gerekiyor diyor. O yüzden lütfen ama lütfen elinde maddiyatı, parası olup da bir şeyler, bir eylemde bulunmak isteyecek olan ikizler çok mantıklı, dikkatli davranmaları gerekiyor. Hatta acele etmeyip beklemeleri gerekiyor. Onun dışında esnaf dostlarım için bakalım veya büyüklerim, abilerim, kardeşlerim için. İşlerde büyük kayıplar olmuş, evet, ama sabır gösterdiğiniz zaman işlerinizin daha düzene bineceğini söylüyor kartlar. Yaradan sizden yana diyor arkadaşlar. Biraz sabredin, biraz sabırlı olsun bu kişiler. Çok kayıp, kayıplarınız olabilir, sıkıntılarınız olabilir. Ama sabrederseniz ve e, biraz da beklerseniz çok güzel bir yola doğru gideceksiniz arkadaşlar. Bu kılıç onlusu artık e, yaşanan sıkıntıların son noktası, bittiği anlamındadır. Aslında kötü gibi görse de bu geçiş kartıdır. Bulunduğunuz durumdan, kötü durumlardan artık sıyrılıyorsunuz. Daha güzel günlere doğru gidiyorsunuz. Sabredin, önünüz çok açık diyor kartlar. Çok böyle bereketli, para kazanacağınız, kendinizi toparlayacağınız zaman artık geldi diyor. Karamsar olan ikizler var. Bu karamsarlıklarını bir an önce kafalarından silmeleri, yüreklerinden silmeleri gerekiyor. Bu karamsarlığı silerseniz daha hızlı ilerleyeceksiniz diyor arkadaşlar kartlar. Peki ilişkisi olanlar ve sıkıntı olmayan ikizler için ne diyor kartlar? Etrafınızda sizi çekemeyen çok insanın olduğunu söylüyor kartlar arkadaşlar. Bundan dolayı ilişkinize zarar vermek isteyenler de olabilir. İlişkinizi korumaya alın diyor. Üçüncü kişileri karıştırmayın. Bu ailenizden de olabilir, eş dost da olabilir. Hem size hem karşı tarafa söylüyorum arkadaşlar. İlişkinizle ilgili üçüncü kişiler bir e, konuda, e, bir yorumda, bir değerlendirme bulunmasın. Sormayın, söylemeyin de arkadaşlar. E, çünkü çevrenizde sizin çok böyle iyi, hoş, güzel arkadaş veya aile dediğiniz insanların size gizliden gizliye düşmanlıklar yaptığını görüyorum. Ve Yaradan tarafından da korunuyorsunuz. Bu şekilde bir uyarı size gelsin arkadaşlar. Evet, İkizler Burcu için diyeceğim bu. Genel açılım arkadaşlar. Özel açılım için mail atabilirsiniz. Abone olup videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.